Hepiniz tekrardan hoş geçer. Ben size Güçler Çağır. Evet, şu güçle ne yapacağız? Görmüş olduğunuz gibi Captain Tsubasa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Bugün görmüş olduğunuz gibi yeni bir hesaptayız. Hesaplarda olacağız daha doğrusu. Bugünkü hedefimiz 100.000 DB harcamak. Evet. Zero zaten kapanmasına kaç? 4 gün mü kaldı? 3 gün mü kaldı? 3 gün. Ananı sikeyim, 3 gün. Evet. Daha bugün de gitti. 2 gün kalıyor zaten. Yapacak bir şey yok vallahi. Elimiz yok lan. Oyun ne zaman kapanıyor? Bu transfer bittiği anda değil mi? Bir dakika, bir ondan emin olayım derken bir şey geldi galiba. Evet, bu videoda 100.000 DB harcayacağız. Yapmadım demem artık. Gelecekte izleyip pişman olmam inşallah. İşte yapmadım falan gibi. Schneider, evet, mükemmel başlangıç. 10 numara kardeşim. Evet, hemen geçelim. Bir dakika, bir şeyden emin olacağım. Nerede şu haberler? Oğlum ne zaman diyor? Heh. Şuna basamıyoruz mu amına koyayım? Şuna basalım. Heh. Kaç ayın 29'u. Bugün ayın kaçı? 25'i. Ha. 25'i. Bir günde fazladan mı veriyorlar? Ne yapıyorlar anlamadım ki. Neyse, biz yine de eşeğimizi sağlam kazığa bağlayacağız. Evet. Neyse, hemen basalım kalanları da. Bugün dediğim gibi 100.000 DB arayacağız. O yüzden de elimizi zaten biraz hızlı çabuk tutmalıyız. Evet, el çabukluğu diye bir olay var zaten. Geçelim hemen. S-Student. Atalım şunu da. Bu hesabı ben şeyde harcamak istiyorum. Middle School'da harcamak istiyorum. Aynen öyle. Shimizu'nun kalecisi.
清水にだってこの川上がいるんだ。
Adamın ismi neydi onu da öğrenmeden gitmeyeyim. Morimichi Kawakami. He. Bu adam ben Shimizu'nun kalecisi diyorum. İsmi yok galiba. Evet, hemen şunları da atalım. Kaç ikinci stepteyiz. Evet, Middle School'da harcayacağız bu hesabı. O siktir. Gelebilir. Oyunun en iyi orta sahası Urabe. Evet. Sonra. Hadi. O siktir. Oyunun en iyi defanslarından biri Jito geldi. Mükemmel. 10 numara.
Hadi aga var. Aga be. Bir devrin sonu mu be kardeşim? Bir devrin sonu mu? Bu muydu be amına koyayım? Bu muydu? Bu kadar çabuk mu bitecekti aşkımız Zero? Benim ne hayallerim ne planlarım vardı.
すぐ取り返すぜ。こん な一点。
Derken soru maçı galiba. Aynen öyle. Ve Vulcan. Hiç görmedim lan bu adamı. Yani görmüş de olabilirim aslında. Tam bir şey söyleyemeyeceğim, emin değilim gibi. Evet, bir tane daha basalım. Tamam, çok iyi. 10 numara Hyuga mesela. Adam mı? Adam. Adam var adam gibi. Kojiro Hyuga. Hadi aga. Ver yine bir şey. Derken Jito'nun başka bir kartı. Bu hangisiydi? Bu ne? Şut. Sana öyle şutu mu? Yo he. Tamam, X. Aynen X. Ve onun öncesinde de Napo vermiş. Hadi agalar. Ver bir şey. Kim bu? Leo. Geçen videoda gelmişti. Şaşırmıştım.
組んできたんだ。
Evet.
楽しみだぜ。俺の 右足が映し 出 す天空の芸術。
Ananı sikeyim, ekranda şey var lan.
見た くてゾクゾクしてしまうぞ。
Ekrana sinek konmuş. Sivrisinek. Derken şey mi la bu? Counter'lı. O siktir. Hocam daha kaç tane vereceksiniz? Ananı sikeyim, çok fena kokuyor. Oo, ekrandan acayip bir şekilde fena koku yayılıyor. Öldürmez olaydım da iyi ki öldürmüşüm amına koyayım. Bir dakika hemen durayım, gideyim elimi bari yıkayayım. Evet, hemen geldik. Hemen buradayız. Evet. Allah'tan öldürdüm var ya, çok fena kokuyormuş amına koyayım. Yok böyle bir koku. Evet, ne yapalım o zaman, başka bir hesaba geçelim. Ya da dur lan, şuradan son siteyi bir de atalım da içimizde kalmasın. Zaten sıfır enerji. Oğlum şu müziği bile özleyeceğim. Tamamdır, şunu da atalım. Bas hocam Middle School'a. Bir sonraki hesaba da All Star basalım.
俺 はハンブルク の若林。
Evet, çok güzel vakap.
プロになるためドイツに渡ったんだ。
Vakap kardeş. Evet, neyse. Bu hesapta işimiz bitmiştir kardeş. Agalar, arkadaki şey bir tek bana mı garip geldi yoksa eskiden de mi böyleydi? Şu hani arkada koşan şeyler var ya, onlar eskiden de mi böyleydi yoksa? Anlamadım yani, amına benim beyin gitti zaten. Beyin diye bir şey kalmadı kardeş. Aynen öyle. Evet, hemen şuradan da toplayalım diye böyle kaç 1800. Kebap. Şuradan da hemen All Star'a basalım. Acaba skill şeyinden ne geliyor lan? Zaten DB bok gibi amına koyayım. Bir sonraki hesapta da iki step de oraya atarız. Ha bir dakika, Makata Soda diyor. Soda'nın skill'leri benim neyime zaten. Evet, ne geldi? O siktir lan, sanki bir değişmiş gibi ha.
アラン・パスカル、アルゼンチンのフォワードだ。
Bayağı bir değişmiş hem de. Niye öyle oldu? Allah Allah.
俺様はナポレオン、フランスのフォワードだ。
Tövbe tövbe. Anlamadım ki niye böyle oldu. Bir değişti gibi sanki, daha iyi oldu kalitesi. Evet, hadi bakayım. Yolla oradan 3-5 bir şey kardeş. Kumalala kumalala kumalala. Aynen, bayağı değişmiş. Direkt skiple zaten.
俺はマーガ。
Derken Margus geldi.
高いジャンプからのヘディングは破壊力抜群だぜ。
Hadi bakayım. Oğlum ilk stepten versene direkt.
俺は誰にも負けない 世界一の 選手に なってみせる。
Derken küçük Santana geldi, şu ağza bak. Tokadı vuracaksın şöyle uçacak buradan oraya derken. Şuraya geçmekle beraber kasmaya başladı oyun. Farkındayım. Hem de bayağı kasıyor. Demek ki neymiş? Normal moddan girmeyecekmişiz. Power saving öyle böyle moddan gireceğiz. Oyun kasıyor amına koyayım ya. 20.000 DB de şimdi bitmek bilmez. Daha 30.000 DB attık amına koyayım. Elimizi çabuk tutmak lazım. Hem de çok. El çabukluğu kardeş. Evet, All Star hadi bas. Bas hocam.
Hemen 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 hızlı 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 hızlı. Hızlı hızlı bir şunu bitirelim.
パーフェクトキーパーの名にかけ て無失点記録を伸ばしていくぞ。
Kasıyor ya çok fena hem de. Daha 100.000 DB harcayacağız amına koyayım. 100.000 DB kaç step yapıyor? Matematiğim yok benim, kötü. Kötü matematik yani, şimdi de videodayız falan.
アルゼンチンの守りの要、ガルバンだ。
Kafam dağınık.
相手 のフォワードは俺が潰し。
Hadi hocam. Hadi hocam.
10年に1人出 る かどうかと言われているサッカーの天才とは、この俺、ファンディアス様だぜ。
Diaz mükemmel bir şey. 10 numara 5 yıldız kardeşim. Mükemmel bir şeysin. Severim seni. Adam mısındır, adamsındır. Kumalala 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 festa. Evet hadi skip. Oha lan. Vakaş vermiş. Oğlum şu Vakaş'ın zamanında neydi be? Vakaş zamanında neydi be kardeşim? İlk geldiğinde hem de bir de.
俺が南米の黒 豹ビクトリーノだ。
Victor'un çöp.
このチーム でなら上が目指せそうだな。
Geldiğinden beri sikime yaramadı. Aslında Zero bütün oyuncuların UR'sini getirip öyle bırakmalıydı da oyunu, neyse. Düşünsene aga, Sano'nun UR'si geliyor, Victor'un UR'si geliyor. Mükemmel olurdu bence.
ま、見ててくれよ。
Taki'nin UR'si falan düşünsene.
決めるとこ ろではきちんと決めるさ。
Olmadı be abi. Ama bence yeni bir oyun getirmesi lazım Zero'nun.
俺が 南米の黒豹ビクトリーノだ。
GMO'nun yani özellikle. Düşünsene Zero'yu kapatıyor, yeni bir Tsubasa oyunu açıyor.
この チームでなら上 が目指せそうだな。
Olur bence. Niye olmasın? Ama bu sefer online olan falan gibi. Mantığı aynı yapsın.
フランスのキャプテ ンピエールだ。
Ama bu sefer online getirsin.
ゲームメイクは俺に任せろ。
Ya o da değil, oyunu kapatması saçma oldu zaten. Bence kapanmamalıydı. Ama belirttiklerine göre para sıkıntısından dolayı.
俺に触ると怪我するぜ。
Money money kardeş. Para bu dünyada her şeyi çözüyor. Hadi bakayım.
気合を入れてプレーするんだ。
Misugi.
全力を 尽く して戦うぞ。
Bu reis de bayağı harcandı, hiç kullanılmadı. Belki ilk geldiğinde kullanan vardı da ben yetişmedim o zamanı galiba. Ben ilk oyuna başladığımda şeyler vardı ya. Bir dakika, videonun sonunda açıp izleyeceğim onu.
スピードに 乗った俺を止められるやつなんていや しないさ。
Açıp izleyeceğim amına koyayım. Aga be, Nitta mısın be kardeşim?
Benim bildiğim bitti zaten DB'ler. Aynen öyle. Evet, geçelim başka hesaba çabuk çabuk ama. Evet, geldik hemen. Aynen. Az önce normal moddaydı diye arkadaki cisimler hareket ediyordu. Şimdi onu düzelttik derken hemen toplayalım şuradan DB'leri. Şuradan da hemen toplayalım. Hadi hadi hadi. 1500. Tamamdır. Kaç bin oldu? 23.000. Tam neyse, direkt şöyle basıyorum o zaman. Şuradan bir banner alalım amına koyayım ya. Güzel adamlar alalım. Ben buraya otuna bokuna mı DB atıyorum kardeş? Hiç değilse başlığa koymaya oyuncu olsun yani. Aha. İlkten patlattı abi, çöp. Önde gideni hatta. Çöpten beter yani. Çöpe at, çöp kabullenmez. Derken çöpün daha çöpü geldi. 2x çöp. Çöp ne amına? 2x çöp. Hadi agam. Yolla güzel bir şey. Hadi hocam. Haşmetli bir şeyler yolla bize. Güzel şey olsun.
俺の動きについてこられるかな？
Çöp. 2-3x çöp attı. Mega çöp. Bakalım. Güzel. Güzel. Adam mıdır adamdır. Güzel ama yeni metamızda iş yapmaz tabi. Final Fire Shoot'u iş yapar ama. O başka olay. Final Fire Shoot adam mıdır adamdır. Şu vurdu yeni birisi.
攻撃でも守備でも
Milyon X çöp yani, bu adam harcandı bildiğin amına koyayım. Adamın kimliği yok, bir şeyi yok amına koyayım, oyuna kaydetmişler. Çöpün önünde gideni. Jonti. Nefret ediyorum kendilerinden. Derken Uygar'ı dedim mi akan sular durur. Adam mıdır adamdır şimdi. Ya şu şutun güzelliğine bak amına koyayım. Adam ya adam.
Hadi hocam.
見ててくれよ。
5x çöp. Çöp. Çöp X çöp. DB'ler bitti amına koyayım. Oh siktir. Napo güzel bak. Napo güzel. Severiz. Olur. Napo güzel. Hatta en son gelen şey buydu. En son gelen transfer de buydu galiba ve en son gelen şey de buydu. Neydi lan o?
俺がタイのムエタイ戦士ブンナークだ。
Unuttum amına koyayım. Şöyle bir etkinlik geliyordu ya. Hani işte Tsubasa'ya SDF, SDC geliyor ya. Buna da böyle bir şey geliyordu. Neydi amına koyayım ya? Ay anasını unuttum ya. Hatta bu bunun da oraya gelmişti. Ha, Ultimate Premium, aynen unutmuştum ha. Premium aynen, Ultimate Premium hatta. Öyle böyle değil, Ultimate Premium. Hadi hocam. Sonuncusu kaldı. Derken buradan da bir Napo geldi. Bu adam da şey Misaki ile beraber gelmişti. Bir tane Misaki vardı onunla beraber. O da Ultimate Premium. Derken şu beleşleri de atalım. Gönlümüz bayram etsin. Vay Aoi Reis. Olur. Oldu bile. Hemen şunu atalım. Evet. Çöp. Çöpün çöpü. Çöp böyle çöp olmaz. Evet, kaç DB olduğunu tam hatırlayamıyorum. İki hesaba da bir dakika, ben kaç DB attığımı hatırlamazsam ne olur? Kaç atmışımdır la bu zamana kadar? 20 az önce, 20 az 40, 56 falan atmışımdır düşünüyorum. Bir 50 daha atacağım. Evet, gel gelelim yeni bir hesaba. Hemen burada da harcayalım. Hatta UR'ye harcayalım lan. UR transferini.
Basalım hemen.
お前らに点を入れられたらこの場でサッカーをやめてや るぜ。
Çöp. Çöpün önünde giden hatta. Hadi hocam hadi hadi. Tempo tempo. Ne? Ay anana avradınız. Sefer götünü sikeyim. Seferden almıştım hesabı. Seferim olan. Namı diğer Sefer Alemdar.
俺はカルきっちりと仕事してやる。
Evet, Sefer'in şansıyla devam ediyoruz. O siktir. Vay amına koyayım, uğra yok, bir şey yok ortada. Allah'ım işlese bir uğra ver de başlığa koymaya bir şey olsun.
僕のサッカーの実力を試す時が来た。
Çöp. Eskiden değildi ama şimdi öyle. Bir de şu geri çıkma olayı var ya. Koysana direkt şuraya atalım hepsini. Hadi be hocam.
何？
Verdi mi?
俺はいつでも全力だ。
Yok. Çöp.
さあ行くぞ。
Verecek hissettim, oraya geliyor bak. Dikkatli izle. Ananı iki tane aynı adamdan vermiş bir de ya. Şansa bak, istesen olmaz. Amına koyacağım. Vay anasını sikeyim. Evet, bu şekilde bitmiş oldu DB'lerimiz.
今年こそは打倒南葛中、打倒 大空翼。
Hemen şuradan agalar, ben hemen şu hesabı size vermek istiyorum. Gördüğünüz gibi zaten şifresini de hemen veriyorum size.
Alın sizin olsun agalar hesap. Eyvallah eyvallah. Evet, hiç girilmemiş bir hesaba girmişiz amına koyayım. Bakalım kaç çıkacak, 11.000 çöp. Hesaba bakayım la bir. Vay amına koyayım. Eskiden böyle hesaplar varmış. Aga be. Ne günler ne güne geldik. Bir dakika, bir skill'e de atalım biraz. Ya sadece Soda'nın skill'leri de şu da çıkabilir yani, şu değerli skill. Kolektif atak denilen. Ha, SR veriyormuş lan. Da Kalts'ınkini verdi. Hepsini bir şuraya atalım bakayım. Neler olacak. Bakayım bak, Soda'nınki gelmiş şurada. Bakayım bu ne? Çöp. Çöp. Değil aslında da yani aradığım şey bu değil. Aa, Eagle Sealing. Yine Razor Tackle. Evet, bitti. Anladık ki buraya atılmamalı. Evet, hemen çıkalım hesaptan. Girdiğimiz hataydı zaten. Evet, gel gelelim yeni bir hesaba. Evet, 18.000 DB var burada da. Acaba ben 50.000'i tamamlamış mıyımdır? Bir dakika, burada da zaten şuraya atalım lan. Acaba 100.000'i tamamlamış mıyımdır? Neyse, yine garanti olsun diye. Bundan sonra bir hesabı daha geçeriz ve videoyu bitiririz. Evet, değil mi? Hatta 100.000'den daha fazla bile olabilir. Orasını bilemem şimdi.
見かけは日本 人だが、俺はウルグアイのサッカー選手、日野龍馬だ。
Derken yine o. Olur. Olur mu olur. Ne çalı mı vardı yoksa Dragon Shoot mu vardı? Keşke baksaydım.
俺が南米の黒ヒョウ、ビクトリーノだ。
Çöp.
このチームでなら上が 目指せそうだな。
Çöpün önde gideni hatta. Çöp.
俺の動きについてこられるかな？
Ve çöp.
フランスのキャプテン、ピエールだ。
Evet, bütün banner çöp oldu.
ゲーム メイクは俺に任せろ。
Bildiğim bütün banner çöp çıktı. Amına 3 oyuncu vardı. Hadi hocam.
僕のサッカーの実力 を試す 時が来た。
Fena değil, fena değil. En son gelenlerden biriydi zaten. Ama yine de kötüydü. Kötü. Hadi bakayım.
アルゼンチンの 守りの要、ガルバン。
Galvan eskiden güzeldi. İlk çıktığında tabii.
相手のフォワードは俺が潰してやる。
Şimdilerde çöp. Çöpün önünde gideni hatta ya.
俺はカル。
Bu adamı zaten hiç anlayamadım yani kaltsı. Hep çöptü, şimdi de çöp. Bu adamın tek güzel kartı şeydir, o da Vakap'la falan gelmişti ya. Hani bakıyor böyle skill aşağı açmış böyle bakıyordu. Uğra Schneider ha işte. Onunla geldiği kaltı güzeldi.
俺がいる 限り好きにはさせないぜ。
Diğer bütün hepsi çöp. Acaba 100.000 olmuş mudur ya, ne bileyim. Garanti olsun diye bir tane daha hesaba gireceğiz.
俺が日本のエースストライカー、日向小次郎だ。
Çöp. Ve çöp.
俺はレオ。サンターナと小さい頃からずっとコンビを組んできたんだ。
Yani güzel olabilir aslında. Ama bence çöp. Şu oyunda hiç güzel pasçı olmadı be. Bu oyunda tek lazım olan şey çalım, şut, counter, catch falan işte. Garanti olsun diye bir tane daha hesaba gireceğim. Evet, gel gelelim başka bir hesaba. Evet, burada da atıp videoyu bitiriyorum. İnşallah 100.000 olmuştur diyeceğim. Garanti olmuştur. Hatta kalıbımı basarım yani. %100 olmuştur. Bu sefer de hadi lan bunu atın. Buradan hiçbir şey vermedi lan beklediğim gibi. Kötü geldi. 3-5 adam verdi ya da vermedi yani. O derece. Roberto'nun gözleri mavi, Santana'nın zaten yeşildi galiba. İlk defa dikkat ediyorum böyle gözlerine. Evet hocam, 50 saat bekleyeceğiz mi transfer loading'ini? Oyunu kap... Ay anana ama ya. Götünü senin ben.
Captain Tsubasa zero。
決めろ、ミラクルシュート。
Hadi hocam hadi.
キャプテン翼ゼロ。
Anasını sikerim ama bu ne?
決めろ、ミラクルシュート。
Hadi be hocam. Yapıştır gelsin. Tamam neyse arkadaşlar, anladınız zaten 17.000 DB vardı orada. Gördüğünüz gibi zaten o oyun benimle daşak geçiyor resmen.
キャプテン翼ゼロ。
Neyse umarım güzelsin.
決めろ、ミラク ル シュート。
Ben size kapıyı bir dahaki videoya göre görüşürüz.